Üçüncü çağda Gondor'un başına musallat olan pek çok düşman ve doğal afet vardı. Mesela Rhûn'da yaşayan Doğugiller ya da Büyük Veba Salgını veya Wainriders seferleri gibi. Bunların bir kısmını sizlere anlattım, bir kısmını da ileriki tarihlerde anlatacağım. Bugün ise size Gondor'un kadim bir düşmanından bahsedeceğim. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere Umbar'ı ve Umbar korsanlarını anlatacağım. Umbar, Orta Dünya tarih sahnesine her ne kadar 3. çağda çıkmış olsa da aslında kuruluşu 2. çağda henüz daha Nümenor batmadan önce olmuştur. Nümenor 2. çağın başında kurulduktan sonra uzun bir süre Orta Dünya'ya ilgi göstermemiş fakat daha sonra yayılmacı bir politika izlemeye başlamıştı. Nümenor'un Orta Dünya'ya gelmesi için de limanlara ihtiyacı vardı. Bu nedenle pek çok liman kuruldu ama bunlardan 3 tanesi hem diğerlerinden daha büyük hem de daha önemlidir. İlki Gemici Kral adı ile de bilinen Tar Aldarion tarafından kurulan büyük liman manasına gelen Lond Daer idi. Lindon'un hemen güneyinde Enedwaith'te kurulan bu limanın amacı aslında gemilerin yapımı için gereken ağaçların işlenip kütük haline getirildikten sonra Nümenor'a götürülmesiydi. Nümenor ihtiyaç duyduğu ağaçları kesmek için Dunland'i istila etmişti ve yüzlerce yıl içerisinde de buradaki çok geniş ormanların büyük bir kısmını yok etti. Bu da Dunland insanlarının onlara düşman olmasına neden oldu ki bu düşmanlık 3. çağın sonuna kadar sürecek ve burada yaşayan insanlar olan dağ adamları Gondor ve onun müttefiki Rohan'a da sevgi beslemeyeceklerdi. Nümenor'un ağaçlarını kesip büyük liman yolu ile götürmesine engel olmaya çalışan Dunlendings pek çok kereler limana saldırdı ama gücü onu yok etmeye yetmedi. Fakat 2. çağın ilerleyen yıllarında çıkan elfler ile Sauron arasındaki savaşta bu liman Sauron güçleri tarafından büyük ölçüde yıkılacak ve Nümenor bundan sonra diğer iki limanı kullanmaya devam edecekti. Nümenor'un Orta Dünya'da kurduğu ikinci büyük liman ise Anduin Nehri'nin denize döküldüğü Belfalas koyunun hemen iç tarafındaki Pelargir idi. Bu arada Nümenor'daki genel hava da gittikçe değişiyordu. Nümenorlular hem Valar'a hem elflere öfke duymaya başlamış ve bu kadar kudretli olmalarına rağmen neden elfler gibi ölümsüz olmadıklarını sorgular olmuşlardı. Bunun sonucu olarak da ülkede iki farklı topluluk ortaya çıktı. Biri Valar ve elflerle dost olarak kalınması gerektiğini düşünen inançlılar, diğeri ise düşman olan kralın adamları.
İşte Nümenor batmadan önce de Pelargir ağırlıklı olarak inançlıların hakim olduğu bir limandı. Nümenor'un kurduğu üçüncü büyük liman ise Pelargir'in daha güneyindeydi. Haradwaith'teki Umbar Limanı. İkinci çağın 2280. yılında kurulmuştu ve Nümenor'un Orta Dünya'ya girişindeki en önemli limandı. Pelargir nasıl ki inançlıların çoğunlukta olduğu bir limandı, Umbar da kralın adamlarının hakimiyeti altındaydı. Buraya yerleşen kişiler Orta Dünya'ya eskiden gelen Nümenorlular gibi yardımcı ve öğretmen değillerdi. Efendi veya usta gibi görüyorlardı kendilerini. Gemiler Orta Dünya ile Nümenor arasında gidip geliyor, kralın gücü ve haşmeti arttıkça artıyordu. Bu arada Sauron her ne kadar Gwathlo Savaşı'nda yenilmiş olsa da gücünü tekrar toplamış ve kendisine insanların kralı diyerek kıyı şehirlerine saldırmaya başlamıştı. Sauron'un bu tacizi sonucunda son Nümenor kralı Ar-Pharazôn çileden çıktı. Çünkü bizzat o kendisini insanların kralı olarak görüyordu. Müthiş bir ordu hazırladı ve Orta Dünya'ya yelken açtı. İnsanlar gün batımında kızıla boyanmış kırmızı ve altın renklerinde parıldayan yelkenlerin yaklaştıklarını gördüklerinde kıyılarda yaşayanlar büyük bir korkuya kapılıp kaçtılar. Ve böylece Ar-Pharazôn muazzam donanması ile Umbar limanına ayak bastı ve buradan Mordor'a doğru devam etti. Kuşkusuz bu an Umbar'ın ihtişamının da doruk noktasıydı. Bu ihtişam bir süre daha devam etti. Çünkü Ar-Pharazôn Sauron'u tutsak edip Nümenor'a götürmüştü ve kralın adamları hiç olmadıkları kadar güçlüydüler ve onların limanı olan Umbar da öyle. Fakat bir süre sonra işler kimsenin beklemediği şekilde gelişti. Ar-Pharazôn ve Nümenor Valar'a ve Eru'ya karşı gelmelerinin bedelini toplu bir yıkım ile ödediler. Nümenor sular altına gömülürken adadan kaçmayı başarabilen inançlılar Orta Dünya'da Gondor ve Arnor'u kurdular ama kralın adamları hala Umbar'da bulunmaktaydı. Fakat Umbar artık gücünün asıl kaynağı olan Nümenor'dan yoksundu. Dahası buradaki Nümenorluların sayısı da çok fazla değildi. Fakat yine de hala oranın yerlilerini hükümleri altına alacak kadar da güçlüydüler. Böylece Umbar ile Harad'da yaşayan Haradrim iç içe geçmeye başladı. İkinci çağda Umbar'ın başında iki Nümenorlu insandan bahsedilir. Herumor ve Fuinur. Bu iki insan Haradrim arasında bir efendi halini aldılar ve böylece burada kalmış Nümenorlu insanlar Haradrim içinde erimeye başlarken ortaya yeni bir halk çıktı ki Sauron'a olan yakınlıklarından dolayı bunlara Kara Nümenorlular denir.
Yine de 2. Çağ boyunca Umbar'ın Gondor'a karşı bir saldırısı olmadı. Fakat bu iki güç arasındaki durum 3. Çağ'ın 800. yıllarında değişecekti. Umbar, Haradwaith'e hakim olurken kuzeyindeki Gondor, Sauron'un da yokluğunda daha büyük bir gelişim göstermişti. Gondor'un 12. kralı Tarannon Falastur, Gondor'un büyük bir donanma yapan ilk kralı oldu. Bu nedenle Tarannon'a gemi krallarının ilki gözüyle bakılır. Tarannon, Anduin Nehri boyunca Gondor'un hakimiyetini büyüttü ve Pelargir limanında bir de saray yaptırdı. Kuşkusuz eğer yaşasaydı bir sonraki hedefi Sauron'un müttefiki olan Umbar olacaktı ama ömrü yetmedi. Öldüğünde bir erkek çocuğu olmadığı için kardeşi Earnil kral oldu ve o da vakit kaybetmeden abisinin kaldığı yerden devam etti. 933 yılında Earnil Umbar'a saldırdı ve zor bir kuşatmadan sonra şehri ele geçirdi. Fakat Umbar'ı elde tutmak o kadar da kolay bir iş değildi. Earnil Umbar'ı ele geçirdikten birkaç sene sonra denizde kayboldu ve yerine oğlu Kiryandil geçti. Kiryandil hayatının büyük bir kısmını denizlerde ve Umbar'da geçirdi. Umbar'ın tekrar düşman eline geçmemesi için uğraş verdi ki yanı başlarındaki Haradrim bunun için devamlı fırsat kolluyordu. Çünkü şehrin ele geçirilmesi sırasında buradaki çoğu nüfuslu insan Harad'a kaçmıştı. Neticede 82 yıl sonra şehirden kaçanların liderliğinde Harad insanları Umbar'ı 35 yıl sürecek bir kuşatma altına aldı ve hatta Kral Kiryandil'i öldürmeyi başardı. Fakat yeni kral Kiryandil'in oğlu Kiryaher şehri kuşatma altına alanlara hem denizden hem karadan koordineli bir saldırı yapınca kuşatma kırıldı ve Haradlar şehri alamadan kaçmak zorunda kaldılar. Ve bu da Umbar'daki 500 sene sürecek olan mutlak Gondor hakimiyetini başlattı. Kuşatma kırılıp savaş kazanıldıktan sonra Umbar'ın dışına Beyaz Sütun adı verilen bir anıt dikildi. Anıtın üst tarafında güneş ve ay ışığını yakalayıp yansıtan kristal bir küre vardı ve denizden bakıldığında çok uzaklardan bile görünürdü. Anıt Gondor'un ışığının Sauron'un müttefiklerini püskürttüğünü sembolize ediyordu ve elbette ileriki yıllarda Umbar kaybedilince ilk yıkılan şeylerden biri oldu. 1432 yılında Gondor'da bir iç savaş başladı. Çünkü 22. Kral Eldacar'ın annesi Rhovanion'da yaşayan kuzey insanlarındandı. Nümenor'dan gelip Gondor ve Arnor'u kurup Dunedain ismini alan insanlar kendilerini üst insan olarak görüp Orta Dünya'da yaşayanlara middleman yani ortanca insanlar derlerdi. Eldacar'ın sadece yarı Dunedain olması ve annesinin bir Dunedain olmaması bir huzursuzluk yarattı ve normalde kral olma hakkı olmayan Castamir'in ayaklanması ile sonuçlandı.
Castamir Osgiliath'a saldırdı ve şehri yaktı. Eldekar Rhovanion'a kaçmak zorunda kaldı ve Castamir böylece tahtı ele geçirmiş oldu. Hükümranlığı 10 sene sürdü ama oldukça gaddar bir kraldı. Halk başta Dunedain soyu nedeniyle ona destek verse de kısa sürede Castamir'in taht için uygun olmadığı anlaşıldı. Bu arada Eldekar yandaş topluyordu ve zamanı geldiğinde saldırdı. Castamir yenilgiye uğradı ve bizzat Eldekar tarafından öldürüldü. Fakat oğulları pek çok adam ve gemiyle kaçıp Pelargir limanına geldiler. Eldekar onları takip etti ve liman şehrini bir yıl boyunca kuşatma altında tuttu. Fakat donanmanın hepsi Castamir'in çocuklarının elindeydi. Şehri sadece karadan kuşatabildi. Sonuçta Pelargir'i ele geçirdi ama düşman gemilerle Umbar'a kaçtı ve Umbar bir kez daha Gondor düşmanlarının eline geçti. Ama el değiştirmesinin sonuncusu da bu olmayacaktı. Umbar'ı ele geçirenler çok sayıda gemileri nedeniyle hem denizde hem de Anduin nehrinde terör estirmeye başladılar ve bu nedenle isimleri Umbar korsanları oldu. Bu esnada Eldamir'in yerine de oğlu Aldamir kral olmuştu. Aldamir'in neredeyse bütün krallığı Umbar korsanları ile mücadele ile geçti ve 1490 yılında onlar tarafından da öldürüldü. Umbar korsanları bu tarihten sonra da saldırılarını sürdürdüler ve bir Gondor kralı daha öldürdüler. 25. Kral Minardil Pelargir'de bulunduğu esnada sürpriz bir saldırı sonucunda korsanlar tarafından öldürüldü. Böylece korsanlar iki tane Gondor kralını öldürmeyi başarmıştı. Fakat Gondor bu saldırıya cevap veremedi. Çünkü büyük salgın ülkeyi kasıp kavuruyordu. İntikam 28. Kral Telumehtar zamanında alındı. 1810 yılında büyük bir kuvvet toplayan Telumehtar Umbar'a saldırdı ve şehri alırken Castamir'in bilinen bütün akrabalarını da öldürdü. Bu zaferden sonra kendisine Umbar Fatihi anlamına gelen Umbardakil ismini aldı. Şehrin geri alınmasından sonra Umbar'ın artık bir kez daha el değiştirmediğini düşünürsünüz ama Umbar'ın kaderi bu değildi. Gondor, Rhûn'dan gelen Wainriders akınları sonucunda gittikçe zayıf düştü ve güneyde asker bulunduramamaya başladı. Bunun sonucunda Umbar'dan çekilmek zorunda kaldı ve şehir bir kez daha düşmanın eline geçti. Son kez Umbar'ı ele geçirenler artık ne Gondor iç savaşında buraya gelenler ne de Kara Nümenorlulardı. Aslında bütün bunlarla Haradların bir karışımıydılar.
Böylece Umbar korsanları bir kez daha tarih sahnesine çıktı ve Gondor'da zayıflamışken Belfalas Körfezi'nde hüküm sürmeye başladı ve Gondor zayıfladıkça gittikçe daha da cüretkar oldular. 2758 yılında Umbar korsanları ve Haradlar Anfalas ve Isen Nehri'nin ağzına saldırdılar ve buraya çıkartma yaptılar. 100 yıl sonra Harondor'da hak iddia ettiler. Gondor bir müdahalede bulunamadı. 2951 yılında Sauron'un müttefiki olduklarını ilan edecek kadar da ileri gittiler. Fakat güçlerini bölmeleri ve cüretkarlıkları onların da sonunu getirecekti. 2980 yılında Vekil Harç II. Ektelion emrindeki en güvendiği adamlardan biri olan Thorongil'i Umbar tehdidini yok etmekle görevlendirdi. Thorongil aslında gerçek kimliğini gizleyen Aragorn'dan başkası değildi. Gondor donanması ve askerleri Umbar'a saldırdı. Şehri savunmasız yakaladı ve bütün korsan gemileri limanda yakıldı. Liderleri de Aragorn tarafından öldürüldü. Böylece korsanlara büyük bir darbe vurulduysa da Gondor'un hala Haradrim'e bu kadar yakın bir şehri elinde tutma becerisi yoktu. Daha sonra Umbar korsanlarına son darbede yine Aragorn tarafından geldi. Yüzük Savaşı'nda Sauron'un Minas Tirith kuşatmasına 50 gemi ile yardıma gitme hazırlığında olan Umbar korsanlarının tamamı o esnada Aragorn'un emirlerini yerine getiren Ölüler Ordusu tarafından yok edildi. Böylelikle Umbar'ın devamlı el değiştiren tarihinin de sonu gelmiş oldu. Sauron yok edildikten sonra Umbar'a ne olduğu hakkında bir bilgimiz yok. Evet, Umbar hakkında size anlatacağım şeyler bunlar. Tarih boyunca devamlı el değiştirmiş, Gondor bir türlü elinde tutamamış ve hep Haradrim'in de Gondor'a karşı seferlerinin bir üssü görevini görmüş. Tabi bunların hepsi Aragorn'a kadar, Aragorn'dan sonra 4. çağda ise neler olduğunu maalesef bilmiyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de arkadaşlarınızla paylaşın, like atın, yorum yapın. Eğer daha fazla destek olmak isteyen varsa Patreon'dan, Twitch abonelikten ya da burada katıldan destek olabilirler. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.